Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle HelloNeighbor oyunumuzun yeni bir bölümüyle daha karşınızda. Bu bölümde hani bizim bu Act 3'ü bitirirken neydi? Act 3'teyken böyle treni açtığımız bir video vardı. Orada bir arkadaşımız yorum atmıştı. Söylemiştim. Demiştim ki şimdi şöyle Act 2'de bu merdivenden atlayıp bir trambolin kaçışı, trambolin ve falan şey yapıyorsun dedi. Trambolin atlıyorsun dedi. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Şurada kapıyı aç. Değil mi? Hayır. Hı. Kim bu var orada? Kim var? Göstersin kendini. Şuradan kapıyı kapatayım. Eyvallah. Buradan geliyorduk, bunu açıyorduk. Şimdi arkadaşlar ben önce bunu yapmaya çalışırken bir şey oldu, yapamadım. Biraz bir baktım, bu bir bug'mış galiba ya da ben şey yapamadım. Şimdi bunun videolarına baktım önceden şey kayıt olmayan kayıtlardan sonra şöyleymiş şimdi. Eskiden şöyle yapılıyormuş galiba, şimdi onu engellediler. Bakın. Şöyle gördüm. Evet. Gördünüz mü? Şuraya gelen eşya şey yapıyor. Buraya geliyorlardı. Buraya atlıyorlardı gördüklerimde. Ama arkadaşlar şimdi sizin ve Act 2'de şu benim trambolin kaçışı dediğim büyük ihtimal adı da öyle. O kaçışı yapacağız benim dediğim doğru. Öyle diyorum ben bu kaçışı yaparsak. Ben de biliyorsunuz ilk biz galiba şu levyelerden çıkmıştık. Şimdi buradan çıkacağız. Bir sonraki videoda da eğer beğenirseniz burayı anlatırım ki evet. İlk önce yine oyuna klasik bir şekilde bana almanız gerekiyor. Şurada bir şey vardı. Usta oldum artık. Hop. Neyse artık usta değilmiş. Arkadaşlar. Şunlar falan hep destekliyor. Şurada değişik odalar var. Ben oraya gitmedim galiba. Göreceğiz. Göreceğiz. Hepsini göreceğiz. Bunu açıyoruz. Wilson Beyciğimiz geliyor. Rahat bırakmıyor. Yüzüne kadar. Wilson gelsin. Seni uğraştırsın. Yakalasın. Uğraştıracak. Bu adamın hayat amacı bizi.
Wilson. Wilson. Ben sana diyorum Wilson. Sen tam bir dışarı çıkmasını bekleyeceğim. Abi adamın bizim ev kadar, bizim evin 10 katı bir bahçesi var. Adam bahçesine çıkmıyor. Adamın bahçesi bizim evin 20 katı falan. Bayağı. Bakın bak. Ben hayatımda böyle bir adam görmedim. Bazı evlerin 15 katı olan bahçesine çıkmıyor. Niye çıkmaz ki bir insan? Ha, bak yapa yapa. Tamam. Al. Wilson ben burada yokum. Dur, hazır bahçeye çıkmışken bizim evin 10 katı bahçesine. Abi bu niye patlamamış? Doğru. Tamam şeyi açmadık. Şu an çıkıyorduk. Hoppa hoppa hoppa. Buradan hemen şuraya çıkıyoruz. Lazım. Ana şunun içinde. Burada bir Davut vardı. Abi yastıkla bir şey deneyeceğim. Büyük ihtimal bu kasa ve kutuyla da oluyordu veya yastıkla oluyordu. Şimdi şurası eğimli ya. Aa, olmuyor. Kasa veya kutuyla deneyelim. Mesela bununla. Evet, bizim evin 10 katı bahçesine hala çıkmamakla ısrar ediyor Wilson. Gerçi çıkmasın, bahçede işimiz var. Wilson iyi gidiyorum sen böyle. Geliyoruz arkadaşlar. Bu arada ben bu kaçışa bir baktım size göstermek için, tanıtmak için. Bir dahaki kaçışı da size anlatırım. Çünkü yani nasıl yapmamı bilmem çok zor. Ama siz yorumlara yazın. Orijinal şeyde yapmamı istiyorsanız orijinal tepkimle yorumlara yazın. Geliyoruz. Köpek balığını alıyoruz, atıyoruz. Yine bu küreği alıyoruz abi. Bu küreği almak kaçınılmaz. Bence Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Buraya geldim. Buradan dışarı atlayacağım. Dudum dum dudum. Ajan Smith. Benim adım Smith. Adamın adını yanlış söylemiş olabilirim. Onu yorumlarda söylersiniz. Bu arada bir sonraki video ne olsun onu da yorumlara yazın. Şunu alıyorsunuz şimdi. Olay bunu almakla başlıyor. Bir de şey yapmamız lazım. Şeyi unuttum. Şuradan gelip şunu aldım ben. Ne yapıyor ya? Tamam. Adama bahçesine çıkmıyor diye laf ediyorduk. Adam şimdi bahçesinden ayrılmıyor. Tamam. Buradan geliyorsunuz. Burayı da açıyorsunuz. Hatta birkaç yer daha var. Doğru, ben unutmuşum. Bir şeyde var, bir de bu çatıda var. Olay herhalde. Selamünaleyküm. İnsan bir aleyküm selam dedi. Aa, Wilson görmüyor. Bak görmedi. Bak görmek iyi değilmiş. Haberlerde söylediler. Çok görmüş değilmiş. Ne yapıyorsun ya? Bu adam kendi evinden uçak peki. O da ha sonunda yaptı. Bir diğeri şurada. Diğeri de şurada. Şuraya neyse ya. Şimdi bakmalı yapayım. Açıyoruz bunu. Diğerine bak. Aa, çıkıyor. Nereden çıkıyor? Uuu diye sesler çıkardı. Peşime gelmez mi? Gelmez peşime. Bak oradakini de çıkıyor.
Burayı açmanıza gerek yok. Ben yine açayım. Asıl açmanız gereken yer bura. Geliyorsunuz. Giriyorsunuz. Sonra giriyorsunuz aşağı. Buradan da buradan geçelim. Ondan sonra kapı
Record.
ya şuradan. Gördüğünüz gibi trambolinin kapağı açık durumda. Yakalanıyor. Bunun içinde geliyorsunuz. Artık bunların hepsini atın. İşiniz yok. Sadece kutu lazım size artık. Abi Wilson gözümün önüne geçti. İyi. Bak Wilson da kaçmamı istiyor buradan artık. Böyle beni kovalamaktan yorulmuş. İki tane kutu galiba, iki tane kutu yetiyor. Allah. Ana göremiyorum. Aa, şundan dolayı herhalde. Wilson beni yakaladı. Aa, kaçacak. Hadi kaçma yerine geldi. Şuradan buraya geliyorsunuz. B, B, B. Wilson gelemeyesin. Benim kutu için teşekkürler. Beni Wilson'la cebelleştirmediğin için. Ha. Bakın buradan zıplıyorsunuz. Tabii ki de benim gibi noob gibi düşürme. Buradan da dışarı çıkacaksınız. Hemen hemen dışarı çıkalım. Görüşürüz. Ah, çıktım. Buradan da koşuyorsunuz. Bitiyor. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Biliyorum video biraz kısa oldu. Bizim bu video genelde 20 dakika falan oluyor ama bu video böyle bir kısa oldu. Kısa olsun biraz dedim. Bir böyle kısa video ama daha çok gelsin, uzun video ama onu yazın da bu galiba burada yoktu. Bunu güncelleme mi geldi? Neyse. Sonra yazın. Bu bölümlük bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Biliyorum siz de bayağı izliyorsunuz video, anladım böyle son zamanlarda. Neyse ve izleyenlerin çoğu kendim böyle yani çoğu abone olmuyor. Onlar da sadece bu sağ alttaki abone ol tuşuna basarak bize bir katkıda yani konuşamıyorum arkadaşlar. O saatteki abone ol tuşuna tıklayarak katkıda bulunabilirler. Ve neyse işte like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açın ki tabii ki de o sizin faydanıza. Ben video attığımda size direkt geliyor. Bir de yorum yapmayı, bir sonraki video ne olsun onu da yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.